Evet, tekrar ben geldim. Değerli arkadaşlar, artık hukuk kurallarının temel niteliklerini biliyoruz. Hukuk türlerini biliyoruz. Hukuk kurallarının çeşitlerini biliyoruz. Bunların çok önemli olduğunu biliyoruz. Hatta şöyle yad etmek gerekirse arkadaşlar, yetkili makam koyduysa ya da yalnızca yazılıysa mevzu hukuk dedim. Yazılı ve yazısının tamamıysa pozitif hukuk dedim. Olan değil olması gereken kurallar ideal, tabi ya da doğal hukuk dedim. Yürürlükten kaldırılmış olan hukuk kuralları tarihi hukuk dedim. Aksi kararlaştırılamıyorsa emrediciydi. Öngörmediğim konu varsa onun ne yapılması lazımdı? Tamamlanması. Yaptığım bir beyanın anlamı net değilse yorumlayıcı hukuk kuralları lazımdı. Bir hukuki kavram ya da kurumun anlamını verecekse bizim için tanımlayıcı hukuk kuralıydı. Hatta hukuk kuralları genelde kişilik dışıydı, soyuttu, sürekli yani devamlıydı ve maddi nitelikte yaptırıma sahipti. Vallahi geçen ders sadece bunları işledik. Artık buna rağmen hala yanlış yapıyorsanız benim mod İtirazım var bu zalim kadere. Evet sevgili arkadaşlar, artık hukukun kaynakları dediğimiz bir dersi işleyeceğiz. Çıkmış iki tane sınav sorusu var bizim için. Hukukun kaynakları da bizim için önemlidir. Peşine de bir normlar hiyerarşisi çizeceğiz ve bu dersimizi tamamlayacağız. Hadi bakalım, çok fazla vakit kaybetmeden hukukun kaynaklarını sizlerle bir inceleyelim. Sevgili arkadaşlar, hukukun kaynakları bizim için 3 kategoriye ayrılıyor. Bunlar yazılı, yazısız ve yardımcı kaynaklar. Yazılı kaynaklarım var, yazılı olmayan yani yazısız kaynaklarım var. Bir de yardımcı kaynaklarım var. Önce bir açıklama yapmak lazım. Hakim önüne gelen bir davada önce yazılı kaynaklara bakacak. Eğer yazılı kaynaklarda düzenleme bulursa onu aynen mecburen uygulayacak. Eğer yazılı kaynaklarda o olayı çözecek bir düzenleme bulamazsa yazısız kaynaklara gidecek, bakacak. Bu durumla ilgili yazısız kaynaklarda da düzenleme yoksa yine de yardımcı kaynaklara gitmeyecek. Çünkü yardımcı kaynaklarım benim bağlayıcı olmayan, uymak zorunda olmadığım kaynaklarımdır. Baktığımızda en başta yazılı kaynağa bakacak, yoksa yazısız kaynağa bakacak. Ha, en sonda arkadaşlar yardımcı kaynağı isterse bakacak. Çünkü yardımcı kaynaklar neymiş? Bağlayıcı olmayan kaynaklarmış. Şöyle baktığımızda yazılı kaynaklarım benim için ilk asli kaynaklar anayasa, kanun, milletler arası antlaşma, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik ve genelge. Hakim önüne gelen bir davada önce yazılı kaynaklara bakacak dedik de yazılı kaynaklar bunlar. Ya hazır bize bir şeyleri anımsatması lazım buranın ya. Arkadaşlar ben yalnızca yazılı olan hukuk kurallarına ne ad veriyordum? Mevzu hukuk. Ana Aşağıdakilerden hangisi yazılı kaynaklardandır değildir? Aşağıdakilerden hangisi mevzu hukuk kapsamındadır değildir? Aşağıdakilerden hangisi Türk hukuk mevzuatındadır değildir soruları birbirinin aynısı. Ha, bunlar mevzu hukuk kapsamındaki yalnızca yazılı olan kaynaklar ve hakim ilk etapta bunlara bakacak. Ha, burada düzenleme bulursa aynen uygulayacak. Ama burada düzenleme bulamazsa yazısız kaynaklara bakacak. Yazısız kaynağında neymiş? Örf ve adet hukuku. Ben yazılıda bulamadım, yazısıza geldim diyecek ve burada düzenleme bulursa onu uygulayacak. Hazır yeri gelmişken o zaman hakimin uymak zorunda olduğu asli nitelikteki kaynaklar yazılı ve yazısız kaynaklarsa sırası ile o zaman bizim için buraya yazmak önemli. Asli kaynaklarım yazılıya bakacak, yoksa da yazısıza bakacak. Bunlar hakim bağlayıcı nitelikteki kaynaklar. Hocam yazısız kaynaklar neydi? Örf ve adet hukuku. Hocam örf ve adet hukuku derken ya bizim için bir kuralın örf ve adet hukuku sayılabilmesi için bazı özellikleri taşıması gerekiyor. Yani bir kural direkt örf ve adet hukuku olmaz. Bazı özellik ve nitelikleri sağladığında bir kural örf ve adet hukuku haline geliyor. Gelin biz de bunları sizlere bir verelim. Bir kuralın arkadaşlar örf ve adet hukuku sayılabilmesi için ahanda şunlar gereklidir demişiz. Bunlardan birincisi belirlilik ve süreklilik unsuru. İkincisi uyulması gerektiğine dair genel inanç. Üçüncüsü kural olsaydı maneviydi yaptırım ama hukuk olmuş maddi yaptırım. Yani devlet eliyle uygulanan yaptırım. Yani belirli ve sürekli uygulama, uyulması gerektiğine dair o yöredeki insanlar tarafından genel bir inanç, benimseme ve artık bir kişi veya hane bile uymazsa devlet eliyle yaptırım uygulanacak ki bunların üçü olduğunda kural, örf ve adet hukuku sayılıyor. İsmail Hocam ya ilk derslerde gelinin ata binmesi, çeyiz adeti falan demiştiniz. Onlar mı hukuk sayılıyor? Asla. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. Örf ve adet hukukuna örnek olabilmesi için çektim şuraya. Salma. Hocam salma, vergi salma derler. Salma denilen şey köyde 5 lira, 10 lira, 20 lira gibi cüzi meblağlar toplanmasıdır. Belirli yörelerde sürekli olarak toplanmış ihtiyaç dahilinde ve o yöre halkı istendiğinde vermeliyiz diye bir benimsemeye sahip, genel inanca sahip bir hane dahi vermezse artık cebri icra yoluyla devlet eliyle alınabiliyor. Maddi yaptırım var. Ya da arkadaşlar yarıcılıktan bahsedebiliriz. Bazılarınızın köyünde buna icar derler. Öğrencilere söylüyorum, yarıcılığı bilen var mı? Bilmem de bizim orada ica derler, ica der.
Car derler bazılarımızın bulunduğu yörede. Ya ben köyün boş gezen boş kalfasıyım, sen de toprak ağasısın. Diyorsun ki İsmail toprak benden, emek senden. Ne kar ediyorsak yarısı senin yarısı benim. Belli bölgelerde sürekli olarak uygulanmış. O yöre halkı buna dair genel inanca sahip. Anlaşmazlık olduğunda devlet müdahale edip çözebiliyor. Keza imece, köy işlerinin birlikte yardımlaşarak yapılması, bunlar örf ve adet hukukuna verebileceğim örnekler. Ve baktığımızda hakim önüne gelen bir davada önce yazılı kaynaklara bakacak. Burada düzenleme varsa aynen uygulayacak. Eğer burada düzenleme yoksa yazısız kaynaklara bakacak sevgili arkadaşlar. Ve ben tam şuradan söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar, yazılı ve yazısız kaynaklar bizim için asli nitelikteki kaynaklardır. Yani bağlayıcı nitelikteki kaynaklardır. O yüzden de dikkatli olacağız. Ve tekrar tekrar söylüyorum. Hakim önce yazılı kaynağa bakacak. Varsa düzenleme uygulayacak, yoksa yazısız kaynağa bakacak örf ve adet hukukuna. Burada da düzenleme yoksa yine de yardımcı kaynaklara bakmak zorunda değil. Çünkü yardımcı kaynaklar bağlayıcı olmayan, her zaman uymak zorunda olmadığım kaynaklarım. Neymiş bu yardımcı yani bağlayıcı olmayan kaynaklarım? Güzel kardeşim, doktrin, makale, öğreti ve içtihat gibi kaynaklar bizim için yardımcı kaynaklardır. Bilim adamlarının görüşleri, yazıları, buluşları, bununla çalışmaları bilimsel alandaki ve mahkeme kararları yani yargı kararları bizim için yardımcı yani bağlayıcı olmayan kaynaklardır. Sevgili kardeşim, bu noktada bizim için önemlidir ve değerlidir şu nokta. İçtihat demek yargısal karar demektir. Bir mahkemenin verdiği karar bizim için içtihattır ve içtihatlar yani mahkeme kararları bağlayıcı olmayan kaynaklar arasındaymış. Bir mahkemenin içtihadı yani bir mahkemenin kararı bir başka mahkemeyi bağlamaz. Yani bir mahkemenin vermiş olduğu bir kararın aynısını bir başka mahkeme vermek zorunda değildir. İçtihatlar hukukun bağlayıcı kaynağı değildir. Bir yargı kararı ya da yargısal içtihat bir başka mahkemeyi bağlamaz. Öğrenciden gelenler anladık ama emsal hocam. Emsal bizim yıllarca cevaplamak zorunda kaldığımız her sınıfta istisnası sorulan soru. Emsal demek misal demektir. Misal yani örnek demektir. Bir avukat istediği kararın yönünde daha önce verilmiş bir karar varsa o benzerleri veya aynıları toplar, savunmasını güçlendirmek için örnek diye koyar. Bak sen de verebilirsin. Bu mahkemeler önceden bu kararı vermiş. Aslanlar, kaplanlar yapar aslında kararı istediği mahkeme ya da hakime. Ama önüne emsal yani örnek getirilen mahkeme yine de o örneğe uymak zorunda değildir. İçtihatlar yani yargısal kararlar bağlayıcı değildir. Ancak Önemli bir notla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, yüksek mahkemeler var. Yargıtay, Danıştay gibi. İşte bu yüksek mahkemeler farklı içtihatları aynı yönde bulur ve bunları birleştirir. Yani içtihadı birleştirme kararı haline getirir. Öyle resmi gazetede yayımlatırsa bu içtihatlar bağlayıcı hale gelir. Yani sen Erzurum Mahkemesi hakimisin, sen bir karar verdin, bir içtihat verdin. Antalya Mahkemesi de aynı olayla karşılaştı. O da tesadüfen aynı içtihadı verdi diyelim. Ben Ankara Mahkemesi hakimiyim. Ben de tesadüfen aynı içtihadı, aynı kararı verdim. İşte bu içtihatları, yani yargısal kararları farklı mahkemeler vermiş. İşte bunu diyor ki demek ki bu davanın bir çözüm var diyor yüksek mahkemeler. O zaman ben bu içtihatları yani kararları birleştireyim. Adına da içtihadı birleştirme kararı diyeyim. Ama ben içtihadı birleştirme kararı dersem sıradan bir içtihattan farklı olmaya başlar ve yazılı kaynak niteliğinde olur. Hakimi bağlayıcı hale gelir. Yani güzel kardeşim, içtihat yargısal karar bağlayıcı değil ama içtihadı birleştirme kararı hakimi bağlayıcı halde. Daha da kısası, içtihat yani yargı kararı görürsen uymak zorunda değiliz. İçtihadı birleştirme kararı görürsek yazılı kaynak gibi, kanun gibi uyulması şarttır. İçtihadı birleştirme kararları bağlayıcı niteliktedir demişiz. Hakim önüne gelen bir davada, hatta şuradan söylüyorum, ortaya geldim. Hakim önüne gelen bir davada önce yazılı kaynaklara bakacak. Mevzu hukuk kapsamındaki kaynaklara. Varsa düzenleme uygulayacak. İçtihadı birleştirme kararını da orada görebilirsiniz. Sıkıntı yok. Burada düzenleme yoksa yazısız kaynağı örf ve adete gidecek. Burada da düzenleme yoksa yine de yardımcı kaynaklara gitmek zorunda değil. Tekrar ediyorum. İçtihatlar bağlayıcı değil, ancak içtihadı birleştirme kararı bağlayıcıdır. Bu kadar. Uymak şart. Tamam. Şimdi sırada normlar hiyerarşisi dediğimiz bir husus var. Ben onu çizmiş bir şekilde karşınıza çıkacağım. Evet, gerçekten dediğim gibi karşınıza çıktım. Teknoloji ilerledi. Bundan 500 yıl önce de belki bu vardı ama ben daha da geriden geliyorum teknolojiden. Aham da size şu yazılı kaynakları önem derecesine göre sıraladığımız bir piramit. Bunun adına sınavda normlar hiyerarşisi demişiz ama aslında bunu bulan bilim insanının adıyla anılıyor.
Bunu bulan bilim insanının adı Kelsen. Nereden hatırlayacaksınız? Benden. Kelsen piramidi olarak bildiğimiz bir piramit. Kelsen adlı şerefli, onurlu bilim insanı bu yazılı kaynakları önem derecesine göre sıralamış. Normlar hiyerarşisi olarak bilmişiz biz bu Kelsen piramidini ve en üstte anayasa olacak demiş. Evet, bu şekil bir üçgen. Ben müthiş çizdim ama çizilmiş halini sizlere altta yansıttık, tamam mı? Rahat olun ya da ekrana da getirebiliriz. En sonda bir takipte kalın. Arkadaşlar en üstte yasaların anası anayasa var. Altında kanun ve milletler arası antlaşma aynı basamakta. Bir altta Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, bir altta yönetmelik, bir altta genelge ve en sonda da diğer adsız düzenleyici işlemler var. Ve ÖSYM bir ön lisans sınavında şöyle demiş. Aşağıdakilerden hangisi normlar hiyerarşisinde en üst basamaktadır? Cevap anayasa. ÖSYM şöyle bir soru da sormuş. Demiş ki 2013'te olsa gerek, öncüllü bir soru sormak istiyorum ben demiş ve 1'e kanun demiş, 2'ye anayasa demiş, 3'e de yönetmelik demiş. Normlar hiyerarşisine göre bunların doğru sıralanışı hangisindedir demiş. Ya anayasa, kanun, yönetmelik 2, 1, 3 olmuş öncülere göre. Öğrenciden gelenler hocam yukarıdan aşağı mı aşağıdan yukarı mı sıralayacağız? Normlar hiyerarşisi diyor arkadaşlar. Hiyerarşi zaten yukarıdan aşağı demek. Tabii ben bir şey diyemiyorum, yutkunuyorum o esnada. Yani bir de yukarıdan aşağıya eklersek peşine hiyerarşinin, yani fazla kelime kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu olur. Ha, ÖSYM der ki bu sefer de aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre daha aşağıda yer alır der. A, B, C, D, E oluşturursa genelge dersin ama A, B, C, D, E diye şuradan iki tane kullanırsa yönetmelik olur. Gelişine göre işaretlersin. Hangisi milletler arası antlaşmayla aynı basamakta, aynı önem derecesinde yer alır der, kanun dersin ya da tam tersini sorar. Zaten sorulacak böyle çok yoğun bir soru yok. Ha, dikkat çekmemiz gereken bir yer var. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kanunun bir altında. Ama olağanüstü hal döneminde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kanuna denk. Özellikle o hal belirteci kullanmışlarsa bu noktada kanunla eşdeğer olacak. Ama sadece Cumhurbaşkanlığı kararnamesi denirse kanunun altında yer alacak. Bu bir. Biz bu normları normlar hiyerarşisinde belirttik ama yeri var, orada işleyeceğiz. Kanunu yasama ünitesinde. Uluslararası antlaşmayı yasama ünitesinde işleyeceğiz. Aynı şekilde yönetmelik Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yürütmede işlenecek. Dolayısıyla yerinde işlediğimiz için sakın ola biz yanlış gidiyoruz diye farklı bir özgün kitaba göre kendinizi üzmeyin. Bunalıma sokmayın. Yerinde. Hukuk nerede anlattırmışsa bize orada işleyeceğiz. Ve normlar hiyerarşisini adınız gibi bileceksiniz sevgili kardeşler. Hatta bilmeniz gereken bu derse dair öyle şeyler var ki tekrar tekrar söylemek için aham da önünüze geliyorum. Sevgili arkadaşlar, bu normlar hiyerarşisini bir kere Kelsen buldu. Kelsen piramidi olarak da bileceksiniz. Bir. En üstte anayasa var.
Kanun ve Milletler Arası Antlaşma bir altta, bir altta Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, bir altta yönetmelik, bir altta genelge ve en sonunda diğer düzenleyici işlemler. Bu bir. Şöyle bir baktığımızda sevgili arkadaşlar, hakim önüne gelen bir davada önce yazılı kaynaklara bakacaktı. Yoksa yazısız kaynaklara, yani örf ve adet hukukuna bakacaktı. Burada da düzenleme yoksa yine de yardımcı kaynaklara bakmak zorunda değildi. Çünkü yardımcı kaynaklar nasıl kaynaklardı? Bağlayıcı olmayan, uymak zorunda olmadığımız kaynaklardı. Makale, doktrin, öğreti, içtihat, hatta yargı kararı arkadaşlar dediğimiz norm bizim için bağlayıcı değildi. Bizim için yargısal karar ya da içtihat bağlayıcı değil. Ama içtihadı birleştirme kararları yazılı kaynak niteliğindedir ve bağlayıcıdır. Bu benim için çok önemli, benim için çok değerliydi. Bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki derste belki 6 defa, 7 defa sorusunun bulunduğu boşluk mevzusunu çözeceğiz. Neymiş? Boşluk. Neymiş? Boşluk. Onu da doldurup şükürler olsun ki atanacağız. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.